Merhaba sevgili gençler. Bugün size pratik yoldan periyodik cetvel nasıl çizilir, önemli bilgiler üzerine nasıl eklenir, bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi büyük boy bir kareli defter aldım. Defterin belli bir ortalarında bir noktadan başladım. Ve önce iki kareye iki kare olmak üzere bir kutuyu iki kareye iki kare olmak üzere bir kutu çizerek başlıyoruz. İlk kutumuzu oluşturuyoruz bu şekilde. Hemen o kutunun altına İlkokulda yaptığımız gibi bir pencere çiziyoruz. Evet, yine iki kutuya iki kutu. Bunu hiç bozmuyoruz. Evet, penceremizi çizelim. Bu şekilde çizdik. O pencerenin sağ alt köşesinden 10 kutu ileriye gideceğiz. Evet. 10 kutu ileriye gideceğiz eşit mesafelerde. Geldim 10 kutu ileriye. Şimdi buradaki görüntüyle simetrik olacak şekilde yukarıya çıkıyorum. 2 kutu yukarı çıkacağım yani. 2 kutu yukarıya. Şimdi biliyorsunuz ki burada gruplarımızı oluştururken burası 1A idi. 2A. Karşı tarafta 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A olarak gideceğim için 6 kutu ileriye gidiyorum. Bunu zaten hepiniz bilirsiniz. 8 tane A grubu olduğunu. Ona göre gidiyorum. Ve hidrojenle aynı satırda olacak. Bakın hidrojenle helyum aynı satırda karşılıklı. Hidrojen helyuma her zaman ne yapar? El sallar buradan. Helyum da ona tabii ki karşılık verir. Burası da 8A olacak şekilde bu kutumu yapıyorum. Ve şurayı tamamlıyorum. Evet. Yani nereyi oluşturmuş olduk? 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A'yı oluşturduk. Aslında periyodik cetvelin şu üst kısmını oluşturduğumuz zaman zaten zor olan kısmı tamamlanmış oluyor. Aşağısı çok kolay. Şu üst kısım böyle olacak. Aşağısı biliyorsunuz periyodik cetvelde kaç tane periyot vardı? Satır 1, 2, 3, 4 tane de aşağıya ekleyeceğim. 7 tane olacak. Yani 4 satır aşağıya iniyorum. Tamamen dikdörtgen yapısında bir görüntü oluşturacağım burada. Çok kolay bu kısım. Evet. Ve burayı eşit aralıklarla 4'e bölüyorum. Evet, dikey sütunlarımı da aynı şekilde hepsini indireyim aşağıya.
Kareli defter olduğu için rahatlıkla bozmadan çizebilirsiniz. Evet, periyodik cetvelimizin ana gövdesini oluşturduk. Şu üstteki grupları da yazayım. Sonra ek olan kısmı da aşağıya çizeceğim. Evet, şöyle A gruplarını çizdik. 8 tane A grubu. B'lerde şöyle düşünün. 1, 2, 3. 3'ten başlayacak ama B. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B'de benzer özellik gösteren 3 sütun olduğu için 8B'yi beraber düşünüyoruz. 3 sütunla beraber. Bu önemli bir ayrıntı. Benzer 3 sütundan dolayı 8B'nin 3 tane sütunu var. Unutmayalım. 1B, 2B. Rakamları şöyle takip ettiğini düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye ama grup değişecek. Yani sonuç itibariyle uzun boylu olanlar A grubu, kısa boylu olanlarımız B grubu olarak karşınıza gelmektedir. Bu ana gövdeyi bitirdik. Şimdi aşağıda biliyorsunuz bir de periyodik cetvelin ayrı bir parçası var. Glynn Seaborg tarafından oluşturulmuş bu ayrı parça. Bu da 14 tane sütun, 14 tane sütun, 2 tane satırdan oluşuyor. Tam da yerine göre ben onu aşağıya yerleştirdim. Şöyle bir çizimi tamamlayayım. Nereden nereye ilave edileceğini de oradan söyleyeceğiz. Evet, 14 tane sütunu, 2 tane satırı olan bir parça. Daha sonra eklenmiştir periyodik cetvele. Bakın şu 3B var ya, 3B. Şurayı 3B'yi şuradan şöyle keselim. Şuradan kesip şu parçayı itelim ileriye. Şu parçayı alıp o araya yerleştirelim. O zaman periyodik cetvelimiz yaklaşık ne olacak? Yaklaşık 1,5-2 katı kadar uzamış olacak. Bu parçayı araya koymuş olacağız. Aslında hangi periyotlara ait olmuş oluyor? 6 ve 7'ye. Periyotlarımızı da yazalım şuraya. Birinci periyot. Evet. İkinci periyot. Üçüncü periyot. Dördüncü periyot. Beşinci periyot. 6 ve 7. periyotlarımız. Yani bu aşağıdaki parçamız bizim 6 ve 7'ye yerleşecek. Bunların da ismini yazalım. Bunlara ne diyoruz? Lantanitler. Bu satıra ne diyoruz? Aktinitler.
Normalde periyodik cetvel oluşturulurken biliyorsunuz benzer özellikte olanlar aynı sütuna gelir. Ama lantanit ve aktinitlerin şöyle bir durumu var. Aynı satırda olduğu halde buradaki elementi hatırlayalım. Bakın şunu bir yazalım. Şu 6. periyodun 3B grubunda lantan 57 vardır. Yine 6. periyodun 7. Periyodun 3B grubunda aktinyum AC sembolü 89 vardır. Şimdi lantamdan sonra şu 4B'deki elementin atom numarası kaç biliyor musunuz? 72. Bakın bunu buraya belirtelim. 72. 57'den 72'ye atlıyor. İşte burada bunu fark edeceğiz. Burada da aktinyum 89, 14 tane element araya gelecek 103. Burası 104'ten devam edecek. Buna dikkat edin. 4B'de 72 ve 104 görürsünüz 6. ve 7. periyotta. Burası neyle devam ediyor? Bakın yazalım. Burası 6. periyottu. Seryum 58 ile devam eder. 14 element en son 103 ile burası tamamlanır. Bir dakika düzeltelim. 103 değil. 71. 71 ile burası tamamlanır. Burası 72 ile devam eder. Aşağıya gelelim. Toryum. Duyduğunuz bir elementtir. Türkiye için stratejik bir element. Toryum 90. Bununla devam ediyoruz. Burası 103 ile bitiyor ve 104 ile buradan devam ediyor. Yani işin özeti ne? 6. ve 7. periyotlarımızda aşağıdaki parçanın araya ilave edilmesiyle beraber 14 tane daha element bu periyotlarımıza yerleşmiş olur. Şimdi hemen buradan hareketle ne yapalım? Hangi periyotta kaç elementimiz var onları bir hatırlayalım. Birinci periyotumuzda görüyorsunuz kutu sayısına bakın. 2 elementimiz var. İkinci periyotta 8. Üçüncü periyotta 8. Dördüncü periyotta araya 10 tane B grubu girdi. 18. <clears throat> Beşinci periyotta 18. Altıncı periyotta ne oldu? Araya 14 tane lantanit katıldı. 32 oldu. Ve 7. periyotta araya 14 tane aktinit katıldı ve 32 oldu. Gördüğünüz gibi periyodik cetvelimizin kaba olarak neyini oluşturduk? Periyodik cetvelde elementlerin sayısına göre yerleştirdik. Hemen buna ilave ne yapalım? Bir de UIPAC, yani Uluslararası Teorik ve Uygulamalı Kimyacılar Birliği, kısa adı International Pure and Chemistry. Union Pure and Chemistry. Bunun kısaltılmışı UIPAC'tır. UIPAC'ın belirlediği bir numaralandırma daha var. Onu da yazalım.
Bakın 1 ile başlıyoruz. Hiç bunda böyle karmaşık bir durum yok. 2. Bunları da daire içinde yazayım karışmaması için. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın dikkat ederseniz 14. 4A'ya denk geliyor. 13 3A'ya denk geliyor. Bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. 11 1B, 12 2B. Sadece şurada 8, 9, 10'a dikkat etmeniz lazım. 8B, 8B, 8B. Diğerleri aslında buradaki AB'nin rakamlarıyla örtüşüyor. Ona da dikkat edebilirsiniz. 15, bakın 15, 5, 16, 6'ya denk geliyor. 6A'ya. 17, 7A'ya denk geliyor ve 18, 8A'ya denk gelir. Dikkat ederseniz burada önemli farklardan bir tanesi, IUPAC'a göre yaptığımız zaman her sütun bir grup olduğu için 18 tane grubumuz var. Ama AB'ye göre düzenlerseniz 8A, 8B olduğu için 16 tane grubumuz var. Burada bir karışıklık yaşamayın. Bu bizim için soru çözerken dikkatimizden kaçarsa sorun yaşayabiliriz. Evet, lantanit ve aktinitleri periyodik cetvele dahil ettiğimizde oluşacak görüntüye bir bakalım. 3B'den kesiyorduk. Hani bak biraz önce anlatmıştık. 3B'den kestiğimizde araya ittiğimiz zaman, araya lantanit ve aktinitleri koyduğumuz zaman oluşacak olan görüntü budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha uzun bir periyodik cetvel oluyor. Birbirine benzeyen lantanit ve aktinitler için bu kadar uzatmaya gerek yok. O yüzden bu parçayı aşağıya alarak birleştirdiğimizde daha küçük, daha anlaşılır bir görüntü oluyor. O yüzden bu şekilde ayrı yapılmıştır. Şimdi periyodik cetvelimizin içine elementleri koyduğumuzda nasıl bir görüntü oluyor ona bir bakalım. Evet, ondan önce de şu grup B grupların olduğu bölüm, B gruplarının olduğu bölüme baktığımız zaman, B gruplarının olduğu bölüme baktığımız zaman geçiş elementleri, geçiş metalleri ya da ağır metaller diye üç farklı isim verebiliyoruz buraya. Bilmemiz lazım burayı. Geçiş elementleri, geçiş metalleri, ağır metaller. Üçü de kullanılabilir burası için. Aynı şekilde tamamı metal çünkü bunların. Lantanit ve aktinitlerden ibaret olan bu bölümü de iç geçiş elementleri ya da iç geçiş metalleri olarak ne yapıyoruz? İfade edebiliyoruz. Bunu da bilmenizi istiyoruz.
Şimdi elementleri A grubundaki elementlerden bize lazım olacak olanlar, yani sınavlarda bize lazım olacak olanları özetleyerek, filtreleyerek diyelim, buraya yazdıklarımızı bir hatırlayalım. Hangileri var? 1A grubunda hidrojeni görüyorsunuz. Kırmızı renkle yazdık. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum ve bu şekilde 1A grubunun elementlerini oluşturuyoruz. 2A grubunda berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum, radyum bilmenizi istiyoruz. 3A'da bor ve alüminyum. Borun yarı metal olduğu için rengini siyah yaptık. Alüminyum metaldir. 4A grubunda karbon ve silisyum, 5A'da azot ve fosfor, 6A'da oksijen, kükürt, selenyum, 7A'da flor, klor, brom, iyot, 8A'da helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon soy gazlar olarak biraz sonra bunların grupların özelliklerini ve adlarını söylerken üzerinde tekrar duracağız. Bu bölümde şimdi bir de hangi grubumuz elektron dizilişindeki bitiş hangi orbitalle biter? Bunları da bilmekte çok fayda var. Özellikle periyodik cetvelden sonra işlenen türler arası etkileşimler konusunda elementlerin metal mi ametal mi olduğunu, küresel simetrik olup olmadığını, bileşiklerinde hangi yükseltgeme basamaklarına sahip olacağı gibi konularda direkt bilgi sahibi olabilmek için grubunu bulduktan sonra hemen orbitalinin nasıl bittiğini görerek buna da karar verebiliriz. Bunu yapabilmek için bu çalışmayı yaptığınızda öğrenirken hemen üst tarafına şöyle oklar çıkararak en son orbitali nasıl bittiğini de yazalım. Mesela 1A grubu hidrojen 1S1, lityum 1S1, 2S1. Yani sonuçta hepsi S1 ile biter. 1S, 2S ile, 3S ile, 4S ile, 5S ile, 6S, 7S ile biter. Bu şekilde. 2A grubu S2 ile bitecek. S2 ile. Mesela berilyum 1S2, 2S2 gibi. 3A grubu P1 ile bitecek. P orbitali ile biter ama P1 ile biter. 4A grubu P2 ile, 5A grubu P3 ile, 6A P4 ile, 7A P5, 8A P6. Gördüğünüz gibi birer artırarak gittik. P6 oldu en son. Burada yalnız bir istisnamız var. Nerede? Tabii ki de helyumda istisnamız var. Helyum P6 ile bitmez. Sadece 2 elektronu var zaten. O da 1S2 ile biter. Hocam o zaman S2 ile bitiyor. Niye 2A'da değil? Çünkü soy gaz kendisine benzeyenlerle aynı yerde olması lazım. Periyodik cetvelinin oluşturma mantığı bu zaten. Benzer olanların alt alta gelmesi gerekiyordu. Onun için 1S2 dizilişiyle nerede olacaktır?
8A'da olacaktır. Biz sorularda bunlardan dolayı yanılmayalım, yamulmayalım diye ne diyoruz? Tüm öğrencilerim bilir bunu, ben her zaman söylerim. Hidrojen yakar, helyum yamultur, Osman Hoca affetmez. Niye böyle diyoruz? Hidrojen yanıcı bir gazdır. Ne yapar? Yandığı zaman patlayarak yanar ve etrafını yakar kavurur. Böyle düşünelim. Sorularda niye yakar? Görüyorsunuz bak, bunları mavi, bunu kırmızı yaptık. Boşuna yapmadık bunu. Bunlar hep metal, en aktif metaller. Hidrojen ametal. Dolayısıyla bundan dolayı istisna olması, gruptaki istisna durumundan dolayı tabii ki de sorularda bizi yakma ihtimali yüksek. Ama biz hazırlığımızı ona göre yapıyoruz ve sorun yaşamayacağız diye düşünüyoruz. Peki hocam ametalse ne işi var orada? Bir sebebi var tabii ki, bir benzerlik var. Benzer olanlar alt alta gelecek sonuçta. S1 ile bittiği için. Bak S1 ile, herkes S1 ile bitiyor. Hidrojen de S1 ile bitiyor. Bu benzerlikten dolayı burada o. Ama diğerleri metal, o ametal. Bunu da unutmayalım. Evet. Hidrojen yakar, helyum yamultur. Helyum niye yamultuyor? Buradaki neon, argon, kripton, ksenon, radon hepsi P6 ile bitiyor. Helyum 1S2, S2 ile bitiyor. Değerlik elektron sayısı dediğimiz kavram neydi? Son katmandaki elektronlar. Helyumunki 2, diğerlerinin yani buradaki diğer soygazların hep 8 olacak. Dolayısıyla burada da bir istisna olması söz konusudur. Onun için helyum yamultur, hidrojen yakar, helyum yamultur. Osman Hoca affetmez, bunu unutmuyoruz gençler. Aynı şekilde B gruplarınınkini de yazalım. Mesela 3B'nin dizilişi D1 ile biter. D orbitalleri biliyorsunuz kaç elektron alıyordu? 10 elektron alabiliyordu en fazla. Evet, 4B D2 ile biter. 5B D3 ile biter. 6B D4 ile biter ama hatırlayacaksınız D4 ile biten özel durumlar vardı. Bunu değiştiriyorduk. D5 yapıyorduk küresel simetrik olmak için. Evet. 7B normal D5 oluyor. 8B D6 oluyor. Diğer 8B yani 9. sütun D7. Diğer 8B yani 10. sütun D8. Evet, 1B dediğimiz 11. sütunda D9. Hemen yine hatırlıyoruz istisnayı. Küresel simetrik için D10 oluyordu. 2B'de Tabii ki normali D10 olacak. Evet, burada bu dizilişlerden şimdi küresel simetriyi hatırlayalım. Yarı dolu ya da tam dolu son orbital olunca küresel simetrik oluyordu. Bakın 1A yarı dolu 1A grubu, yarı küresel simetri 2A grubu, tam küresel simetri. Devam edin. Bu durumda 6B'dekiler küresel simetri, 7B yarı küresel simetri ve neresi? 1B ile 2B'de yine D10 olduğu için tam küresel simetri. Bu tarafta P3, evet P3 yarı küresel simetri, P6 ve tabii ki de soygazların ilki helyum küresel simetrik özellik gösterir. Bunlar periyodik özelliklerin değişimini konuşurken de yine özellikle mesela nerede? İyonlaşma enerjisinde bize lazım olacak arkadaşlar. Evet. Bu bölümde nereye bakalım şimdi? Bu bölümde elementlerin isimleri, elementlerin bulunduğu gruplardaki grupların isimleri ve bu grupların alacağı yükseltgenme basamaklarını ne yapalım? Hatırlayalım arkadaşlar. 1A grubuna verdiğimiz isim neydi bizim? Alkali metaller. Tabii ki de hidrojen hariç. Buranın son katmanında, yani ne demek istiyoruz? Değerlik elektron sayısı kaçtır? Değerlik elektron sayısı son katmanında bir tane var, 1'dir. Onun için onu vererek ne yapar? Bileşiklerine daima artı 1 yükseltgenme basamağı alırlar. Geçiyorum 2A'ya. 2A'nın değerlik elektron sayısı 2. Hatırlayalım bu bilgiyi de. A grubu elementlerinin değerlik elektron sayısı grup numarasına eşittir. Bunu da unutmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine istisna helyum tabii ki değerlik elektron sayısı 8 değil 2. Dikkat. Evet, tamamı metaldir. Neresi? 2A grubu. Artı 2 yükseltgeme basamağına sahip olurlar. Grubun adı toprak, alkali metaller. Hemen 3A'ya geçtim. Tamamını yazmadım çünkü gerekli olanları yazdım burada. Sorularda çıkmayanları size yük olmasın diye vermedik. Evet, 3A grubunda toprak metalleri dedik grubun ismine. Bor yarı metal. Bu kutuların içine bu bilgileri koyduk. Siz de hazırlık yaparken kendinizi bu şekilde çalıştırın. Alüminyum metaldir ve bu gruptaki en çok karşımıza çıkacak olan elementtir. Evet, geçiyorum. Bileşiklerinde artı 3 yükseltgenme basamağı olur. Son katmanında 3 elektron olduğu için. 4A karbon grubu. Karbonla başladığı için karbon grubu olur. Altta bir de silisyum var. Karbon ametaldir. Silisyum yarı metaldir. Karbonun alacağı yükseltgeme basamaklarını, yani diğer adıyla değerlikleri bilmek lazım. Artı 4'ten eksi 4'e kadar her çeşit alıyor karbon. O zenginliği var. Karbonun bir de karbon kimyası var biliyorsunuz, organik kimya.
O yüzden çok fazla bileşik yapabiliyor. Çok çeşitli değerlik alabiliyor. Karbonu bu açıdan da unutmayalım. Evet, azot grubu azotla başladığı için bu grupta azot ve fosforu aldık sadece. Diğerlerini almadık. Ametaldir bu ikisi de. Bileşiklerinde bakın 5, değerlik elektron sayısı 5, 5A. Son katmanda 5 elektron var. Soygaza 3 yaklaştı. 8. 3 tane alırsa eksi 3 olacak. Ya da kendi aralarındaki bileşiklerde ne yapacak? Artı 1 ile artı 5 arasında yükseltgenme basamağı alacaklar. Bunlar bizim çok işimize yarayacak. Niye öğreniyoruz, ne gerek var diye bir itiraza girmeyin. Faydasını ileride gördükçe iyi ki de orada sabretmişim, bunları öğrenmişim diyeceksiniz. Evet. 6A grubunda oksijen, kükürt, selenyum üçü de ametal, kalkojenler ya da oksijen grubu diyoruz. Burada da 6, 2 tane alırsa 8 oluyor ya. Onun için eksi 2 alabilir. Bir de artı 1 ile artı 6 arasında yine yükseltgenme basamağı alabilirler. Geçtik 7A'ya. Flor, klor, brom, iyot, halojenler. Halojenler, evet, tuz yapanlar demek. Tamamı ametaldir. Eksi 1 ile artı 7 arasında değerlikler alabiliyorlar. Burada floru özellikle yıldız koyup eksi 1 diyorum. Niye? Çünkü flor sadece eksi 1 alacak, unutmayalım. Evet, geçiyoruz 8A'ya. 8A'yı hepiniz biliyorsunuz. Soy gazlardan ibaret. Kararlıdırlar. Tepkimelere karşı isteksizdirler. 8A'yı da bu şekilde tanıdığımız zaman grupları elementleriyle, hangi grupları tabii ki A gruplarını elementleriyle beraber tanımış oluyoruz. Evet, bu bölümdeki son sayfamızda şöyle bir şey yapacağız. A grupları için ne yapalım? Akılda kalması için bize lazım olan elementleri yazdık ya. Akılda kalması için onlara bir şeyler uyduralım istedik. Bir bakalım neler uydurmuşuz. 1A grubu için hidrojen lisesinin nazik kimyacısı Rabia'nın cismini fırlattı. 2A grubu için ben mağazanın camındaki sarışın bayanla rastlaştım. Ben mağazanın camındaki sarışın bayanla rastlaştım. 2A grubu için bunu söylüyoruz. 3A grubunda 2 tane element almıştık. Evet, bor önemli bizim için, biliyorsunuz Türkiye dünyanın %70'ini bulunduruyor. Bor al, bor al diye burayı kodladık. 4A grubunda da karbon ve silisyumumuz var. Evet, silisyum siyah renkli olacak. Ametal değil, bunu düzeltelim. Yarı metal.
Evet. Silisyum. Burada nasıl bir kodlama yapmışız? Camda silisyum. Yani bir mesaj var aslında. Yani camın yapısında silisyum var demek istedik burada. Bunu böyle kodladık. 5A güzel bir kodlama. No problem. Yani çalışmaya devam. No problem. 6A'da Osman Hoca tabii ki bu kadar uğraşıyorsa ne yapacak? Öğrencilerin de unutmamasını istiyor kendilerini. Dolayısıyla Osman Hocamızın O ve S harfini burada hatırlatıyoruz. Ve Osman Hoca'dan selamlar, sevgiler diye bir 6A grubunu unutmuyoruz. Hatta kanalımızın adı neydi? Osman Hoca'dan selamlar. İşte kanalımızın adını da buradan verdik arkadaşlar. 7A grubu flor klorun burnunu ısırdı. İşte biraz önce de söylemiştik ya, flor -1 alıyor sadece bileşiklerinde. İşte bunu da kodlayalım buradan. Diyelim ki flor klorun burnunu ısırdı. Isırdığı için ne yapacak? Flora ceza verdik. Bunlar pozitif değerli kalabilir ama flor sen alamazsın diye floru cezalandırdık. Onu da böyle akılda tutarsak kolaylık olmaz mı? Evet. Geçiyorum son olarak 8A'ya. Herkül Neon'un arsız karısı keskin rendeymiş. Burayı da bu şekilde kodlayalım diyoruz. Evet, periyodik cetvelle alakalı çizilmesi, önemli elementlerin içine yazılması, grupları, periyotları, grupların isimleri vesaire gibi ön bilgileri yer alan bölümü bu şekilde tamamlamış olduk. Bir başka dersimizde görüşmek